Günaydın arkadaşlar. Ben bugün neredeyim? <laughs> Ben bugün hayvanlara geldim. Gel oğlum. Gel. Bak bu çok utanıyor benim. Utangacım bu. Böyle hiç kameraya bakmıyor. Gel. Gel. Oğlum gel. Bak. Bak hiç bakmıyor. Hiç hiç. O kadar utangaç ki. Tavuklarım da dış. Tavuklara bak. Allah'tan tilki kapmamış. Şeytan kulağına. Şşt. Kış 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 kış. Şunlara bak. Yarısı içeride, yarısı dışarıda. Yemler hazır. Koyunların yemlerini dökeceğiz. Minnoş, sen de mi buradasın? Kedi gitti. Şimdi şunları içeri bir kapatayım. Kış. Kış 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 kış. Ah be gözüm, yerinizden ne çıkarsınız siz? Şuna bak. Koyunları dışarı çıkarttık ki yemlerini dökelim. Mustafa döküyor zaten yemlerini. Ben tavuklara baktım. <laughs> Yem yok, yem yok. Sonra kızım, sonra. Işıklar yanıyor Mustafa. Yemi döküyor orada. Bismillahirrahmanirrahim. Hayvanların işi bitince bu filizleyenleri ekeyim şöyle. Kimisi küçük. Az az ekiyorum, çok çok değil. Zaten yağmur yağdı diye ekiyorum. Yağmur yağmamıştı. Olmuyor. Sulamayla da zor oluyor.
Ektim. Buradan da şimdi büyüklerini büyüklerini alayım. Az az ekildi mi iyi oluyor. Kötü olmuyor. Bize kadar yetiyor. Şu çıktı ama yine yere ilave edeyim onu. Burası da almadım. Burası almayacağım şimdi. Kalsın, biraz da roka çıkarayım. Bu boş yer maydanoz. Bir tane maydanoz çıkmadı. Dereotuyla maydanoz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle büyüklerinden biraz da evde var. Rokamı da alayım. Soğanın yanına koyayım. Kovanın içine. Ben akşamdan kalma arkadaşlar. Biraz makarnam var. Çocuklar onu ısıtmış, böyle parçalamış. Ben onu ne yapacağım? Ben onu kızartacağım kısmet olursa. Öğlen çayın yanına. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımı yıkadım. Biraz daha yağ alayım böyle. Biraz fazla haşlamış çocuklar bunu. Ben de bunu değerlendireceğim. Hemen ısındı. Biraz daha ısınsın.
Bu şekilde değerlendirmemiz lazım böyle kalanları. Hemen içine ne yapıyorum? Benim kes, kendi kestirdiğim norlarım vardı. Bu şekilde değerlendireceğim. Kısayım altını. Fazla olsun ki noru güzel oluyor. Çökeliği içinde. Nor demeyeceğim. Çökelik. Tekrar öbür makarnayı ayrı bir şekilde alacağım. Yaydıracağım bunları. Bastıra bastıra çökeliği yukarı kalkmadan kızarmadı. Servis tabağıyla ben bunu alt üst yapacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrardan gördüğünüz gibi arkadaşlar makarnamı kızarttım. Şimdi öbür tarafını çevirdim. Bu şekilde.
Yine ben bunu ne yapacağım? Kaşıkla bu şekilde bastıracağım ki tam kızarsın. Yine bu tarafını tekrar kızartacağım. Buradan çok eli akmış ve erimiş. Hemen orta kısmı tutuyor. Gördüğünüz gibi eriştem. Akşamdan kalma bu. Ziyan yok. İsraf yok. Değerlendirmemiz. Eriştem kızardı. Şimdi çeviriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepimize afiyet olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.